İbadetlerimizi en güzel şekilde yapmayı nasip ve müesser eylesin. Bu genç kardeşimizi dünya hayatında, kemali sıhhatinde nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Ahirete taalluk hak ve hukuklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Kendisine razı mısınız? Kendisine razı mısınız? Allahu Teala bu güzel şehadetlerinizi kabul ve karin eylesin. Buyurun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. فَاِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Sadakallahul azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke ente tevvabur rahim ya Rabbel alemin ve ya Erhamer rahimin. Bu genç kardeşimizi ya Rabbi cennetini mekan eyle ya Rabbi. İlim olan hastalık münasebetiyle ya Rabbi günahlarını kefaret eyle ya Rabbi. Kendisine cennet bahçesine bahçe eyle. Peygamberimizi kendisine komşu eyle ya Rabbi. Kederli ailesine ya Rabbi sabrı cemiller, ecrü ceziller ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahim, bizler de böyle hallandığımız zaman bizleri de senin huzurunda en güzel şekilde gitmeyi nasip ve müesser eyle ya Rabbi. İbadetlerimizi kabul eyle ya Rabbi, hatalarımızı bağışla ya Rabbi. Es-salatu ve selamu aleyke ya Resulallah, salatu ve selamu aleyke ya Habiballah, salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.